Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır yufkadan milföy tadında fırında kıymalı şahane börekler hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Böreklerimizin iç harcı için ocağa alıp altını açtım. Uygun bir tavanın içerisine öncelikle 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Ardından üzerine 400 gram yarım yağlı dana kıyma ekleyerek kıymayı birkaç dakika sık sık karıştırarak kavuruyorum. Ve yeterince kavrulan kıymaların üzerine 2 adet doğranmış kuru soğan ekliyorum. Sonrasında kıymaları tekrardan kuru soğanlarla birlikte birkaç dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Ardından üzerine tuz, pul biber, karabiber, bir tutam da ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Ve tavanın içerisindeki tüm malzemeyi 5-6 tur karıştırdıktan hemen sonra kıymalı harcı ocaktan alarak soğumaya bırakıyorum. Tuz ve baharatların miktarını damak tadınıza göre ayarlayarak ekleyin lütfen. Ve böreklerimizin ara katları için 3 yemek kaşığı tereyağı erittikten sonra ocaktan alıyorum. Ardından üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırarak hazırlıyorum. Tarifimiz için 5 adet hazır yufka kullanıyorum. Yufkalardan bir tanesini tezgahın üzerine serdikten sonra hazırladığım yağ karışımından üzerine 3 yemek kaşığı gezdirerek ekliyorum ve bir fırça yardımıyla yufkanın her tarafına eşit bir şekilde sürüyorum. Daha sonra yufkanın kenar kısımlarını üzerine doğru katlıyorum ve katladığım her katına yağ sürerek yufkaya kare şekli veriyorum. Ardından 4 eşit parçaya kesiyorum. Şimdi de böreklerimizin şekillendirme aşamasına geçiyorum. Kestiğim parçalardan bir tanesinin üzerine 2 tatlı kaşığı kadar kıymalı harçtan koyduktan sonra iki kenarını ortada birleştiriyorum ve bir kürdan yardımıyla tutturarak şekillendirme aşamasını tamamlıyorum. Böreklerimin hepsini aynı şekilde hazırlayıp önceden yağladığım fırın tepsisine diziyorum. Daha sonra böreklerimizin üzerine bir adet çırpılmış yumurta sarısı sürüyorum. Biraz da susam serpiştirdikten hemen sonra önceden 180 derecede ısıtılmış fırında böreklerin altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Bu arada sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten sonra böreklerimi fırından çıkararak servise hazırlıyorum ve bir tanesini bölerek sizlere içinin güzelliğini göstermek istiyorum.
Bana göre çıtır çıtır, kat kat ve her katında ayrı bir lezzet olan muhteşem bir tarif oldu. Daha önce denemediyseniz umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.